Hayır. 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 Yeme onu. Müzik kutusunu açma. Hayır. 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 Ben işime döneyim dostlar. Öldü mü? Bir daha bak, kitap sonu bitirmeyeceğim. Bu kadar kitap boşuna mı ya? Bekleyin arkadaşlar. Bir şey bulmaya çalışacağım. Ama bir daha kitap bitirmeyeceğim. Hayır Suat. Atma beni. Ah! Vay vay. Hoppa. Hoppa. Merhaba arkadaşlar, ben Fatma. Justin Bieber'a aşığım. Ama babam beni Justin Bieber'ın yeni konserine götürmüyor. Bana şöyle diyor: tabakları yıka. Şarru. Ama ben büyüyünce Justin Bieber'ın sevgilisi olacağım. Arkadaşlar lütfen yardım için bekliyorum. Bay bay. Arkadaşlar ben Deniz, bu arada tanıtmak istedim kendimi. Yeni videom. Teşekkürler.